Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi olay ve tarihi olgu kavramlarından bahsedeceğiz. ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarından bir tanesidir. Ee, karıştırmamak için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Önce tarihi olayı inceleyelim. Tarihi olay nedir bakıyoruz. Tarihi olay kısa süreli olaylardır. Tarihi olgu birazdan bahsedeceğiz. Uzun süreli olaylardır. Önce tanımını yapalım. Daha sonra pekiştirelim. Kısa süreli olaylar olacak. Başlangıç ve bitiş süreleri belli olacak. Yer ve zaman genellikle belli. Şimdi örnekler üzerinden gidersek daha net anlayacağız. Şimdi tarihi olay kısa süre olacak. Mesela Malazgirt Savaşı. bin yetmiş bir Malazgirt. Biliyorsunuz Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında geçen bir savaştı. Orada yaşandı ve bitti. Malazgirt Savaşı bir olay. İstanbul'un fethi. bin dört yüz elli üç tarihi biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti ve bitti. Bunlar hep kısa süreli olaylar. Sadece savaş mı olması gerekiyor, fetih mi olması gerekiyor? Hayır. Hazreti Muhammed'in doğumu. Mesela burada da gördüğünüz gibi burada bir olay var. Hazreti Muhammed'in doğması veya Hazreti Muhammed'e peygamberlik gelmesi gibi. Bunların hepsi olaydır. Kısa süreli midir? Evet. Başlangıç ve bitiş süreleri belli midir? Çoğu zaman bellidir. Yer ve zaman da çoğu zaman bellidir. O yüzden tarihi olay kendine özgüdür, biriciktir, orada olur ve biter. Peki tarihi olgu nedir? Ona geçelim. Tarihi olguyu inceleyelim. Tarihi olgu birden fazla olayı içerisinde barındırır. Nasıl olacak? Söyleyelim hemen. Mesela Malazgirt Meydan Muharebesi, Pasinler Savaşı, Miryakefalon Savaşı. Bunlar Anadolu'nun Türkleşmesi adına yapılan savaşlardır. İşte bu olayların bir araya gelmesiyle Anadolu'nun Türkleşmesi meydana gelir ve buna biz tarihi olgu diyoruz. O yüzden tarihi olgular birden fazla olayı içinde barındırırlar. Birazdan örnekler üzerinden daha net anlayacağız. Geneldir, soyuttur. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Yer ve zaman belirtilmeyebilir. Yani şimdi örnekler üzerinden gidersek anlayacaksınız. Evet, şurada üç tane örneğimiz var. Birincisi Anadolu'nun Türkleşmesi. Demin Malazgirt Meydan Muharebesi bir olaydır dedik. Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra ilk beyliklerin kurulması, Selçuklu Devleti'nin fetihler yapması, ikinci beyliklerin kurulması, Osmanlı Devleti'nin oraları fethetmesi hep Anadolu'nun Türkleşmesine örnektir. Veya Hazreti Muhammed'in doğumu bir olaydı. Veya peygamberliğin gelmesi bir olaydı. Mekke'den Medine'ye göç etmek bir olaydır. Ancak İslamiyet'in bütün dünyaya yayılması veya Arap Yarımadası'na yayılması bunlar olgudur. Bir örnek daha verelim. Türkiye'nin çağdaşlaşması nasıl oluyor diyeceksiniz. İşte biliyorsunuz Cumhuriyet ilan edildikten sonra bazı inkılaplar gerçekleşti. Bazı yenilikler yapıldı.
Hukuk alanında bazı yenilikler, sosyal alanda bazı yenilikler yapıldı. İşte bunlar Türkiye'nin çağdaşlaşması adına yapılan yeniliklerdi. Ama işte harf inkılabı bir olaydır veya şapka kanunu bir olaydır veya medeni kanunun yürürlüğe konulması bir olaydır. Ancak bunların hepsi bize Türkiye'nin çağdaşlaşmasını verir. O yüzden kısa süreli gördüğümüz olaylar tarihi olay, ancak içerisinde birkaç olayı barındırıp daha genel, daha soyut olan kavrama da biz tarihi olgu diyoruz. Örnek soruyla pekiştirelim gene. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olaya örnek değildir? Hazreti İsa'nın doğumu, Birinci Haçlı Seferi'nin gerçekleşmesi, Hristiyanlığın yayılması, Koyunhisar Savaşı'nın yapılması, Barbaros Hayrettin Paşa'nın Kaptanı Derya olması. Burada uzun süreli olabilecek birden fazla olay barındırabilecek seçenek C seçeneği, Hristiyanlığın yayılması. Çünkü Hristiyanlığın yayılması basit bir olay değildir. Hazreti İsa'nın doğumu, Hazreti İsa peygamberlik gelmesi, Hazreti İsa'nın havarilerini etkilemesi, daha sonra bunların Hristiyanlığı yayması. Günümüzde bile Hristiyanlık yayılmaya devam ediyor mu? Ediyor. Bu bir tarihi olgudur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.